Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım arabaları göstereceğim. Bir böyle bir tane arabam var. Yani kiralık arkadaşımın. Supra'yı sattım. Arkadaşımın Supra'sını aldım. Bu da kiralık. Ondan sonra arkadaşımla bir tane takas yaptığım araba var. Bunu ben tabii modifiye ettim. Bu sapsadeydi. Buna dört yüz binlik motor taktım. iki yüz binlik turbo. Sport lastiği. Baya, baya bir şey taktım işte, boşuna siz. <coughs> Ondan sonra bir tane taksi yaptım arkadaşımla. Bugün adımı da değiştirdim. Bugün öyle gezineceğiz yani. Yani param da çok yok nasıl olsa. iki yüz bin param var. Arkadaşlar bir sonraki videoda şuradaki şeyi alacağım. Şu burger dükkanında benim bayağı bir param birikti. Bunu alacağım bir sonraki videoda. Bayağı bir birikmesini bekliyorum. İhtiyaç olduğunda alacağım. Ama bayağı bir paraya ihtiyacım olduğunda alacağım. Ben pazara gidip geliyorum. Pazar hemen dibimde zaten, neyse. Şuradan bir şeyler al alalım. Ya buraları geçeceğim, siz izlemeyin. Buralar çok sıkıcı. Arkadaşlar şimdi araba değiştirdim. Polis arabamı aldım. Yine aynı şekilde pazara gidelim. Oğlum keşke kayıtta olsaydı. Az önce bir tane arabayı çarptım. Görünmez araba. Yacız. Yakız pardon. on milyona. Evet. Şöyle biraz drone'dan arabalara bakalım. Bir şey unuttum. Artık istediğimi yapabilirim. Öldü bu. Telefon çaldı Melisa. Aman. Biraz birisine takas isteği atacağım. Ya da atmayacağım. Arabama geri vereceğim. Oha, o arabayı nasıl o kadar H P yaptın? Kimle ne isteği geldi? Takas falan gelmiş olmasın. Yarış mı? dört yüz iki metre. Geçireceğim muhtemelen de.
Şu polis sirenini açınca ne oluyor peki? İçeriden sürmeye çalışacağım bir. Yok baba yavaş gidiyorum ya. Yok baba yavaş yavaş. Gel lan buraya. Uhu. Para kesmek çok güzel. Uhu. Şöyle bir kaydıracaksın. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm balı çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor. Güvenlik bastonumla beni dövüyor. Ceza kesmem lazım benim. Paraya ihtiyacım var çünkü. iki bin. Nasıl? Neden hala aynı? Allah! Şurada bir duralım. Ondan sonra şu yarış yerinde fazla yarış oluyor. Gel lan buraya, hız yaptım. Adı yok ya. Acıdım hadi. Bu araba gitmiyor ki. İsmim İbrahim. Ne yapayım? Aman. Bu araba neydi az önce ya? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı dinlemem sana bir cigara minnetine. Polis geliyor. Dadi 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 polis Emre geldi. Hop da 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 da. Bismillah. Anayı bak King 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 King. İşte şu İbrahim. Aa, hani yok annem kızıyor. Neyde kızıyor? Instagram var mı? Bunlar sevgili mi olmaya çalışıyor? Kim? Zevex. Arkadaş olarak. Zevex ve senin arkadaşın. Zevex ve... Hayır, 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 hayır. Hayır.
Hop da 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 da. Arabam falan çalınmasın. Emanet oğlum araba. Koy koy gene var. Onu da geçeyim nereye kura. Zoruna gidelim nereye kura. Kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver Keloğlan. Keloğlan diyor. Hop da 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 da. Arabanın arkası yok oluş ki. Yok ki. Ne yok ki. Yok ki. Çor araba. Oğlum o ne? Bunlar chat açık şeyde konuşuyor. Kaç dakika olmuş lan? Evet. Sadece cuma günleri video atacağım demiştim ama ufak bir uyumsuzluk oldu direksiyon. Takas yok mu? Ne takası? Senin araba ne? Yok abicim, seninle takas etmem ben. Edemem de zaten. Şu sireni bir kapat ya. Var, var Siroko. Zevox katıldı. Ne yapayım Zevox katıldıysa. Hayır ya, zilesi ister misin? Arabamı çalacak. Benim McLaren öyle. McLaren değil o artık, unut. Benim eski arabayı öyle yapmışlardı. Bir dokuz dakika falan olsun. Kapatacağım videoyu. Biraz da pazara bakalım. Şöyle güzel bir araba varsa. iki bin liraya satıyor. iki bin liraya almam. Yok almam. iki bin liraya da almıyorlar lan. Çocuğa üzüldüm. Adam orada yüz bine satıyor. Kilis roll. Bir dakika. Kadomano. Koko. Tövbe. Ne? Kaça satıyor? Oha! Ya. Koko. Ya bir arabayı nasıl aldın? Yazımızı hazırlayalım. Lan.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Yani yakında daha güzel videolar gelecek. Düzenli videolar gelecek. Diğer Supra'da normal modifiyesi Supra. Neyse hadi görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kapan lan.